Sevgili yedilerim merhaba, ben Ayşegül öğretmen. Beni Yeni Nesil Fen Bilimleri Instagram sayfamdan da tanıyor olabilirsiniz. Sizinle birlikte bu yıl Hiper Fen Bilimlerinin konu anlatımlı etkinlikle soru bankasını işliyor olacağız. İlk ünitemiz olan Güneş Sistemi ve Ötesi ünitesiyle başlıyoruz. Bu ünitede öğreneceğin çok fazla yeni bilgi olacak. Tabii ki tekrarlar ve etkinliklerle bu bilgilerin hepsini oturtacağız ve senin zorlanmamanı sağlayacağız. Evet, hadi bakalım ilk olan uzay araştırmaları ile başlayalım. Uzay araştırmaları, astronomi, gök bilimi de dediğimiz gök cisimlerinin yapılarını, uzaydaki konumlarını ve hareketlerini inceleyen bilim dalı kavramı ile başlıyor. Astronom, gökbilimci, yani astronomi alanında çalışmalar yapan bilim insanlarına verdiğimiz isim. Astronot ise çalışmalarını uzay araçlarının içinde, dünyanın dışında yapan bilim insanları. Gök cismi, uzayda yer alan bütün cisimlere verdiğimiz bir isim. Uyduya gelecek olursak, gezegenlerin etrafında dolanan gök cisimleridir. Doğal uydular ve yapay uydular olmak üzere ikiye ayrılırlar. Doğal uydular genellikle küresel şekillere sahipler. Hiper bilgimiz var. Hemen buna bakalım. Astronomi ile astrolojiyi karıştırmamamız gerekiyor. Astroloji bir bilim dalı değildir arkadaşlar. Astrologlar da bilim insanı değildir. Mutlaka dikkatli olmalısınız. Sorularda karıştırmanız için kelimeler benzerlik gösterdiği için yan yana verilebiliyor. Dikkatli okumanızı öneriyorum. Peki uzay teknolojileri nelerdir? Uzayın incelenmesi için veri sağlayan, uzaya çıkarılmasına ya da uzaydan yer alan gök cisimlerinin görülmesini sağlayan uzay araçlarına uzay teknolojileri diyoruz. Uzay teknolojilerin neler olduğunu, görsellerini ve ne iş yaptıklarını bilmeniz gerekiyor. Sorularda sıkça karşınıza gelecek. İlk olarak uzay roketiyle başlayalım. Genellikle tek sefer kullanılabilen, uzaya uzay aracı taşımak için tasarlanmış bir uzay aracıdır. Genellikle yakıt tankı ve ateşleme bölümü olmak üzere oluşur. Yakıtların yanması sonucunda itme kuvveti ile hareket eder. Hemen yanında bir uzay mekiği var. Bakalım uzay mekikleri neler yapıyormuş. Roketler tarafından uzaya taşınan, içerisinde canlı taşıyabilen ve tekrar tekrar kullanılabilen uzay araçlarıdır. Kullanılan ilk mekik 1981 yılında fırlatılan Columbia mekiğidir.
Uzay sondası nedir? Uzay sondası da gök cisimlerini incelemek için gönderilen bir araçtır. Bu araçların gönderildiği gök cisimlerinin yakından uçma, yörüngesinde dolanma ve üzerine inme gibi görevleri vardır. Gördüğünüz gibi bu görselde de uzay sondamız gönderilmiş olan bir gök cisminin üzerinde yer alıyor. Uzay istasyonu. Nedir uzay istasyonu? Astronotların içerisinde konaklayabildiği, çeşitli araştırmalar yaptığı uzay aracıdır. Dev yapay uydu olarak da bilinir. 1998 yılında hizmete giren Uluslararası Uzay İstasyonu hizmet vermeye devam etmektedir. Yapay uydular nelerdir? Yapay uydular bir gök cisminin yörüngesinde hareket eden insansız uzay araçlarıdır. Haberleşme, iletişim, gözlem, keşif amaçları ile kullanılırlar. Yapay uydular genellikle dünya yörüngesinde olsa da gök cisimlerin yörüngesinde de dolanabilirler. Dünya yörüngesine yerleştirilen ilk yapay uydu ise 1957 yılında fırlatılan Sputnik 1 uydusudur. Devam edelim. Evet, ilk etkinliğimiz ile başlayalım. Aşağıdaki ifadelerin başlarındaki kutucuklara ilgili olduğu uzay aracına ait harfi yazınız demiş. 2 ile başlayabiliriz. Uzay aracının atmosferin dışına çıkarabilmek için kullanılan araçtır. Neydi bu? Uzay roketiydi. Hemen uzay roketinin harfini başlangıcına yazalım. Haberleşme, gözlem ve keşif amacı ile kullanılan uzay aracıdır. Bu da neydi? Yapay uydulardı. Hemen yapay uydunun harfini de yazdık ve devam ediyoruz. Türkiye'nin yapay uyduları. Evet, bakalım. Türkiye'nin ilk uydusu olan TürkSat 1B 1994 yılı ve 2006 yılları arasında başarıyla hizmet vermiştir. Ama şu anda kullanılmamaktadır. İlk yerli uydumuz ise RASAT'tır. RASAT da 2011 ile 2022 yılları arasında hizmet vermiştir. Ülkemizin uzayda 5 tane haberleşme, 3 tane de gözlem uydusu bulunuyor. Yani aktif 8 tane uydumuz bulunuyor. TürkSatlarımız genellikle iletişim ve haberleşmede kullanılıyor. Bilsat, Rasat, Göktürk ve İmeceler ise gözlem ve keşif uydusu olarak kullanılıyor. TürkSatlardan 1B, 1C ve 2A artık kullanım dışıdır. Yine gözlem araçlarından ise Bilsat ve Rasat artık kullanılmamaktadır. Evet, aşağıda bir etkinliğimiz var. Hemen bu etkinliğimize bakalım.
Hangi uyduların görevi sona ermiştir diyor. Hangi uyduların görevi sona ermiştir? Yukarıya baktığımda TürkSat 1B sona ermişti. B'yi yazabiliriz. Onun dışında TürkSat 1C yani E harfinin yer aldığı, TürkSat 2A yani G harfinde yazabiliriz. Ardından RASAT'ta yine görevinin sona eren uydularımızdan. Peki hangi uydular yer gözlem uydularıdır diyor. Bakalım yukarıya. Göktürk 1 yer gözlem uydusudur. İMECE yer gözlem uydusudur. RASAT yer gözlem uydusudur. Son olarak da Göktürk 2 yine yer gözlem uydusudur diyelim. Peki hangi uydular aktif olarak görev yapan yer gözlem uydularıdır? Yukarıya baktığımda Göktürk 1 aktif olarak görev yapıyor. İMECE aktif olarak görev yapıyor ve Göktürk 2 aktif olarak görev yapıyor diyebiliriz. Evet, geri kalan etkinlikleri yukarıdaki bilgileri kullanarak rahatlıkla yapacağına inanıyorum ve devam ediyorum. Teknoloji ile uzay araçları arasındaki ilişkiyi inceleyeceğiz. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte aslında uzay araştırmalarında gelişme devam etmiştir. Uzay araçları ile dünyaya en yakın gök cismi olan Ay'a insanlı ve insansız uçuşlar gerçekleşmiştir. Ay'a ilk defa 16 Temmuz 1969 tarihinde Amerikan Apollo programı kapsamında Apollo 11 uzay aracı içinde bulunan insanlar ayak basmıştır. Kimdir bunlar? Neil Armstrong, Edward Aldrin ve Michael Collins'tir. Bu üç astronot Ay'a ulaşmayı başarmıştır. Hatta Ay'a ilk ayak basan Neil Armstrong Ay'ın yüzeyinde yürürken benim için küçük, insanlık için büyük bir adım demiştir. Uzay araştırmalarında kullanılan ve uzay hakkında en çok bilgi edinmemizi sağlayan araçlardan biri de teleskoplardır. Şimdi teleskopların gelişimini inceleyeceğiz. Teleskop, gök cisimlerinin gözlemlenmesini sağlayan araçlara teleskop diyoruz. İlk teleskobu gözlükçü olan Hollandalı Hans yapmıştır. Teleskobu astronomi alanında ilk kez kullanan ise Galileo Galilei'dir. Galilei kendi tasarladığı teleskop ile güneş lekelerini, Jüpiter'in bazı uydularını keşfetmiştir.
Peki teleskopların çeşitleri nelerdir? Teleskoplar, optik teleskoplar, radyo teleskopları, X ışını teleskobu, kızıl ışını teleskobu, gama ışını teleskobu ve uzay teleskobu olmak üzere farklı türler bulunduruyor. Öncelikle biz mercekli teleskopları inceleyelim. Mercekli teleskopların yapısında ışığı mercekler tarafından toplayan, bir noktaya odaklayan teleskoplara mercekli teleskoplar diyoruz. İlk üretilen teleskoplardır. Işığı kırma özelliklerine sahiplerdir. Aynalı teleskoplara gelecek olursak, yapısında çukur ve düz ayna bulunduran teleskoplardır. Newton tarafından keşfedilmiştir. Mercekli teleskoplara göre daha uzakta bulunan cisimlerin gözlemlenmesini sağlamıştır. Radyo teleskoplarına gelecek olursak, büyük antenler sayesinde uzaydan gelen radyo dalgalarını toplayan ve bilgisayar yardımı ile görüntüye dönüştüren teleskoplardır. Ve uzay teleskobuna gelelim. Burada uzayda yer alan teleskoplardır. Gök cisimlerinin yörüngesinde hareket eden aynalı teleskoplardır. İlk fırlatılan ve en ünlüsü Hubble teleskobudur. Kepler ve Webb uzay teleskopları da vardır. Işık kirliliği, hava kirliliği gibi etkenlerden etkilenmedikleri için optik teleskoplara göre daha net görüntü elde edebilirler. Uzaya son olarak gönderilen uzay teleskobu 2021 yılında fırlatılan James Webb Uzay Teleskobu'dur. Yan tarafta da hemen optik teleskopun kısımlarını inceleyelim. Optik teleskopun ucunda teleskop açıklığı bulunur. Ardından arada teleskop tüpü bulunur. Kundak bulunuyor. Bulucu dürbün bulunuyor. Oküler hemen şurada yer alıyor. Netlik ayar tekerleği bulunuyor ve bunların tamamı 3 ayak üzerinde yer alıyor sevgili öğrencim. Evet, yine bu teleskopların da özelliklerini bilmen gerekiyor. Hepsini dikkatlice dinlemelisin. Burada üçüncü etkinliğimiz bizi karşılıyor. Ne diyor etkinlikte? Aşağıda teleskop çeşitlerini yazarak tabloyu verilen ifadelerin hangisi teleskoba ait olduğunu işaretleyiniz demiş. Evet, ilk teleskopumuz antenleri ve çukur bir yapısı var gördüğün gibi. Bu ne olacak? Radyo teleskobu olacak. B'ye geldiğimizde ise bu da uzayda yer alan uzay teleskobu ve son olarak C optik teleskop diyeceğiz.
Şimdi bizden işaretlemeler yapmamızı istemişti. Işığı kırma özelliğinden dolayı kırıcı teleskop olarak da bilinir. Ne olacak bu? Optik teleskop olacak. James Webb Uzay Teleskobu'na örnek olarak verilebilir. Bu da uzay teleskopumuz B olacak. Evet, devam edelim. Gözlem evi yani rasathaneler. İçerisinde teleskoplar bulunan, bilim insanlarının araştırma yapması için imkan verilen bilim merkezleridir. Gözlem evleri kurulacak olan bölgelerin ışık kirliliği olan bölgelerden uzak tutulması, bulutlu süresinin az olduğu ve deprem kuşağından uzak bölgeler, rakım olarak da çevresine göre daha yüksek bölgelerde, nem ve hava kirliliğinin az olduğu ve radyo sinyallerinden uzak olması gerekiyor. Gözlem evlerinin kurulum yerleri oldukça önemli. Yine bu da sorularda sıkça gelen bir yer. Işık kirliliği nedir? Işık kirliliği, ışığın ihtiyaçtan fazla kullanılması, ışık kaynağının yanlış yerlerde ve yönde kullanımı nedeniyle ışık kirliliği oluşuyor. Özellikle şehir merkezlerinde ışık kirliliği çok yüksek. Işık kirliliği olan bölgelerde ışıklar birbirine karışır. Güçlü olan ışık zayıf ışığı perdeler. Bu nedenle de yıldızları daha az görürüz. Mesela şehir merkezinden gökyüzüne baktığımızda yıldızları daha az görürüz ama tatile gittiğimizde veyahut da şehirden uzak bir yere gittiğimizde yıldızları daha iyi görürüz. Bunun nedeni şehirde bulunan ışık kirliliği arkadaşlar. Tekrar belirtmek gerekirse güçlü ışıklar zayıf ışıkları perdeliyor. Bu yüzden de yıldızları görememiş oluyoruz. Ayrıca ışık kirliliği böceklerin yön kavramını da kaybetmesine neden oluyor ve doğal dengenin de olumsuz etkilenmesine neden oluyor. Uzay kirliliğine gelecek olursak, uzay araştırmaları için kullanılan roket, yakıt tankı, yapay uydu gibi uzay araçlarının dünya yörüngesinde oluşturduğu kirliliğe deniyor. Uzay kirliliği 1957'de yörüngeye yerleşen Sputnik 1 uydusu ile başlandığını söyleyebiliriz. Gelecekteki uzay araştırmalarına ciddi anlamda zarar vereceği tahmin ediliyor. Dördüncü etkinliğimize geldiğimizde ışık kirliliğini önlemek için aşağıdaki aydınlatma çeşitlerinden hangisi tercih edilmeli? Şimdi burada birincide yani istediğim istemediğim her yeri aydınlatıyor.
En iyi örnek Denizli'deki örnek arkadaşlar. Çünkü sadece istediğim yer aydınlanıyor, gökyüzüne gitmiyor ve böylece ışık kirliliğine neden olmamış oluyor. Hemen D seçeneğini işaretledim. Şimdi ise uzay araştırmalarının günlük yaşama katkılarını inceleyeceğiz. Hadi gel başlayalım. Teknolojinin gelişmesiyle uzay araştırmaları hızlanmış, farklı araçlar üretilmiştir. Bu araçlar uzay araştırmalarının dışında günlük hayatta da kullanılmıştır. Nelerdir? Teflon, GPS, MR cihazı, tükenmez kalem, bebek maması, dijital saat, kan pompası, telsiz, oyun konsolu, yangın tüpü, güneş pili, yanmaz kıyafetler, diş teli, termometre, streç film, su filtresi, gaz dedektörü gibi. Peki uzay araştırmalarına katkı sağlayan bilim insanları kimlerdir ve neler yapmıştır? Bu da yine sorularda çok gelen bir kısım. Ali Kuşçu ile başlayalım. İstanbul'un enlem ve boylam hesaplamıştır. Ayın ilk haritasını hazırlayan bilim insanıdır. Bu nedenle ayın bir kısmına Ali Kuşçu ismi verilmiştir. Biruni ise dünyanın kendi etrafında döndüğünü söyleyen ilk kişilerdendir. Dünyanın çapını hesaplamıştır. Güneşin hareketini ve mevsimlerin ne zaman başlayacağını belirlemiş, yer çekiminin varlığını ilk olarak ortaya koyanlardandır. Kepler ise Kozmografik Gizem kitabını yazmıştır. Gezegenlerin güneşe olan uzaklıklarını hesaplamış, gezegenlerin hareketini açıklayan 3 temel yasayı ortaya atmış, her gezegenin odak noktasının birinde güneşin bulunduğu eliptik bir yörüngede dolandığını söylemiş. Galilei ise astronomide kullanılan ilk teleskobu icat etmiş, Jüpiter'in uydularını, Ay'ın yüzeyindeki kraterleri gözlemlemiştir. Bunun yanı sıra Güneş'in kendi etrafında döndüğünü keşfetmiş ve Venüs'ün evrelerini gözlemlemiştir. Uluğ Bey'e gelecek olursak ilk kapsamlı yıldız cetvelini oluşturmuştur. Ay ve yıldızların hareketini gözlemleyen bir tablo hazırlamıştır. Kopernik gökbiliminin kurucusu olarak kabul edilir ve gezegenlerin güneş etrafında dolanımını keşfetmiştir. Caca Bey dünyanın ilk gökbilimi okulunu kurmuş ve Caca Bey Medresesi'ni kurmuştur. Ömer Hayyam dünyanın ilk rasathanesini kurmuştur. Celali takvimini tasarlamıştır. Evet, devam edelim. Beşinci etkinliğimizi inceleyelim. Burada doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazmamızı istemiş. İlk teleskobu Türk bilim insanı Ali Kuşçu tarafından icat edilmiştir diyor. Evet, ne düşünüyorsun bu konuda?
Evet, yanlış olacak. Çünkü ilk teleskop Galileo tarafından icat edilmişti. Uzay mekikleri tekrar tekrar kullanılabilen ve uzaydan dünyaya gönderilebilen uzay aracıdır. Doğru. TürkSat 1B Türkiye'nin günümüzde aktif olmayan haberleşme uydularındandır. Bu da doğru. Uzay araştırmaları insanların günlük yaşamlarını etkilememiştir diyor. Yanlış. Çünkü günlük yaşantımızda pek çok uzay araştırması için yapılan teknolojilerden faydalanıyoruz. Optik teleskoplar ışık kirliliğinden en az etkilenen teleskop çeşididir demiş. Bu da yine yanlış olacak. Evet, devam edelim. Burada aşağıdaki cümlelerde boşlukları uygun olarak tamamlamamız isteniyor. Yer gözlem uydusu olan ve görevi sona eren nokta nokta Türkiye'de tasarlanan ilk uydudur diyor. Hangi uyduydu? Tabii ki de Rasat olacak. Süpersin. Devam edelim. Telefon, tükenmez kalem ve nokta nokta uzay teknolojileri sayesinde günlük hayatta kullanılabilen araçlardır. Yukarıya baktığımda telsiz yer alıyor. Bu da doğru olacak. Hemen devam edebiliriz. İçerisinde bilim insanlarının birkaç ay yaşadığı ve araştırma yaptığı uzay aracına nokta nokta adı verilir. Tabii ki de ne olacak? Uzay istasyonu olacak. Aferin sana. Evet, 7. ile devam. Kullanılmayan uzay araçları, uzay aracı atıkları nokta noktaya neden olur. Neye neden oluyordu? Uzay kirliliğine neden oluyordu. Aferin. Devam ediyoruz 9'da. Nokta nokta uzay araştırmalarında teleskobu ilk kullanan kişidir. Kimdir? Galileo uzay araştırmalarında teleskobu ilk kullanan kişidir. Evet, geri kalan etkinlikleri de konu anlatım kısmından yararlanarak rahatlıkla yapacağına inanıyorum. Devam ediyoruz. Ne demiş burada? Aşağıda görsellerin hangi uzay aracına ait olduğu görselin altındaki kutucuğa yazınız demiş. Evet, görsellerin önemli olduğunu sana söylemiştim. İlk görselimizdeki aracın bir araştırma yaptığı gezegen üstünde olduğunu görüyorum. Neydi bu? Uzay sondasına ait bir özellikti. Ceyhan'a geldiğimizde ise burada da uzay istasyonunu gözlemliyoruz. Uzay istasyonunda bilim insanları uzun süre araştırma yapabiliyorlar. E'ye geldiğimizde ise uzay roketini görüyorum. Bu uzay roketiyle de dünyanın yörüngesinin dışına çıkılabiliyordu. Evet, 8. etkinliğimiz ile devam edebiliriz. Bir bölgede gözlem evi kurulabilmesi için O bölgenin belirli özelliklere sahip olması gerekir. Aşağıda 4 farklı şehrin özellikleri verilmiştir. Özelliklere bakılarak aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş ve sana rakımın bir bölgenin deniz seviyesinden yüksekliğine dendiği bilgisini de vermiş. Şimdi rakıma bakalım. Hepsi için rakımı öncelikle inceleyelim. Baktığımda A'da, B'de ve D'de rakım 2000 iken C'de rakım 100. Bu olumsuz bir özellik C için. Neme bakacak olduğumuzda A'da nem yüksek, olumsuz bir özellikti. B'de de nem yüksek, olumsuz bir özellik. C'de nem düşük, güzel. D'ye geldiğimizde nem düşük demiş. Bu da güzel bir özellik. Hatta şimdi rakımın yanına da tiklerimizi atalım. Güzel. Peki yerleşim yerine uzak, hava genellikle yağışlı ve bulutlu. Yerleşim yerine uzak olması iyi ama havanın genellikle yağışlı ve bulutlu olması kötü bir özellik. Bursa'ya geldiğimde yerleşim yerinden uzak olması iyi, havanın genellikle yağışlı ve bulutlu olması kötü bir özellik. C'ye geldiğimizde yerleşim yerine yakın olması kötü bir özellik, havanın genellikle bulutsuz olması iyi bir özellik. Denizli'ye geldiğimizde yerleşim yerinden uzak ve hava genellikle bulutsuz demiş. Her ikisi de iyi bir özellik oluyor. Deprem kuşağından uzak olması iyi bir özellik. Deprem kuşağına yakın olması kötü bir özellik. Deprem kuşağına uzak olması yine iyi bir özellik. Denizli'de de yine deprem kuşağına uzak olduğu söyleniyor. Bizim için önemli ve iyi bir özellik. O zaman ne demiş? Gözlemevi kurulabilmesi için en uygun şehir neresidir diyor. Tabii ki burada D şehri bizim için en uygun şehir olacak. 9. etkinliğimizde verilen ürünlerden uzay araştırmaları sonucunda üretilenlerin altındaki kutucuğa işaretleme yapmamız istenmiş. Diş teli uzay araştırmaları sonucunda oluşmuştur. Yine tükenmez kalem de aynı şekilde. Televizyon için bunu söyleyemeyeceğiz. Teflon da aynı şekilde. Cetvel için de bunu ne yazık ki söyleyemeyeceğiz. GPS de uzay araştırmaları sonucunda oluşmuştur. Gaz dedektörü ve genellikle yanıldığınız bebek maması da yine uzay araştırmaları sonucunda bulunmuştur. Hesap makinesi için bunu söyleyemeyeceğiz. Son olarak cep telefonu da yine uzay araştırmaları sonucunda bulunmuştur. Evet, 1955 ve 2010 yılları arasında uzaya gönderilen yıllık uydu sayısı ve toplam uydu sayısını gösteren grafik verilmiş. Grafiğe göre aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. Yıllık uydu sayısını gri olarak, toplam uydu sayısını ise lacivert olarak göstermiş. İkinci sorumuzda ne diyor? Uzay kirliliği hangi yıllar arasında yüksek düzeydedir diyor. Şimdi baktığımda bu toplam uydu sayısı nerede artış gösteriyor? Özellikle 2005 ve 2010 arasında artış gösteriyor. Ama ben 2005 yılında 2000 uydunun biraz üstünde uydu göndermeme rağmen neredeyse 4500 uydu bulunuyor uzayda. O zaman bunun neredeyse yarısı atık halde bulunan uydular. O zaman ne diyorum? 2005 ve 2010 yılları arasında uzay kirliliğinin en fazla olduğu yıllardır diyorum. 4'te ise uzay kirliliği hangi yılda en az düzeydedir diyor. Toplam uydu sayısı 1955 ve 60 arasında az ve sadece gönderdiğim uydudan kaynaklı bir toplam uydu sayısında artış var. Onun üstünde atık halde bulunan bir uydu yok. O yüzden en az olduğu tarihler 1955 ile 1960 yılları arasında olacak. Evet sevgili öğrencim, seninle birlikte etkinliklerimizi de tamamladık. Bu konuda çok fazla yeni bilgi öğrendiğinin farkındayım. Mutlaka tekrarlarını yap. Gerekirse notlar al ve birkaç gün o notlara bak. Bunun sonucunda testleri çok daha rahatlıkla çözeceğine inanıyorum. Sana iyi çalışmalar diliyorum. Videoyu beğendiysen beğenmeyi ve kaydetmeyi unutma lütfen. Kendine çok iyi bak.